Tabletler, tabletler, üf. <laughs> Üf be, tabletlere bak be. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toca Life World'de bedava ev yapmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırsanız o zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz önceki bedava ev videomda eşya toplamıştım ve şimdi bu eşyaları evime yerleştireceğim. Eğer kalan vakit olursa da size gizli elmasların yerlerini göstereceğim bedava evde. Şimdi gördüğünüz gibi bu eşyaları boşaltıyorum. Şöyle bayağı bir eşya almışız. Bunların hepsini boşaltıyorum işte. Aynen, bayağı hepsini boşaltacağım. Şunu asalım mesela. Bunları bazılarını kıyafet olanları asıyorum. Bayağı da bir şey almışız arkadaşlar gerçekten. Çok iyi. Tamam, şimdi boşaltmaya devam ediyoruz. Güzel, şunları da asalım. Şunu bu aşağıya koyabiliriz bence. Gucci, Gucci, Gucci. Çanta Gucci. İyi. Şimdi arkadaşlar yerleştirmeye tabii ki de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle cüzdanımız. Dergi bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Heh, elbise. Bu elbiseyi de yerleştirelim. Bayağı da güzel şeylerimiz oldu gerçekten. Şimdi bu kadardı bu sepet. Şimdi diğer sepete geçtik. Anam, fotoğraf çektik ya. Es çekilebiliyormuş. Anam ne oldu? Orada yeni bir şeyler oldu ama frambuazlı pasta yaptım. Evet, kedi falan almıştık biliyorsunuz. Oscar'a çok benzeyen bir kedi almıştık. Onları falan da yerleştireceğim. Şu şeyleri de yerleştiriyorum. Şunları bir çıkarabilirsem, eşya bir tane kaldı içinde. Neyse, önemli değil. Bu kızımız da evde otursun. Evet, evimiz bu şekilde arkadaşlar. Bence gayet yani çok şey bir ev olmasa da, kaliteli bir ev olmasa da bence gayet şık bir ev oldu. Tabii ki eşya toplamaya falan devam edeceğim. Of of, şunlara bak, şunlara bak. <laughs> Bu arada bir sürü kamera ve benzeri şey buldum. Burada valizimiz de burada olsun. Değil mi? Olsun ya. Ne var ki, olsun. Olsun işte. Ana, kedi miyavladı. Oha, çok tatlıymış. Çok tatlıymış. Çok tatlı. <laughs> Evet. Yine bu çantada Gucci sanırım. Tamam, bakın. Üzerinde logo falan da var. Çok iyi değil mi? Şimdi bir bilgisayarımız var. Bu kız da elinde dergi tutuyor olsun. Evet, gözlüklerimiz de burada. Ya bu buraya sığar mı bilemedim. Çok kararsız kaldım. Ev biraz küçük çünkü arkadaşlar.
Evet. Şöyle iki tane gözlüğümüz var zaten sanırım. Buraya da şapkaları koyalım. O zaman bir saniye kıyafetleri asalım. Hepsini asalım. Boş ver. Boş ver. Boş ver. Boş ver. Bu arada arkadaşlar yastığımızı da şöyle koyalım da. Çok güzel oldu. Çok güzel. <laughs> Basketbol topu yaşasın. Şunu da arkaya bir yere koyarsak bence tamamdır. Heh, tamam. Çok güzel olmadı mı yalnız? Ya ama bu şapka koyulmuyor arkadaşlar. Şöyle koyalım o zaman. Ya da şöyle. Aa evet tabii ya. Böyle koyabiliriz bunu. Şimdi arkadaşlar şöyle cüzdan koyalım buraya. Evet harika. Buraya da şapkalar koyalım. Bunlarla çok tatlı kombinler elde edebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle bir hediye paketimiz olsun. Şurada. Of of tabletler tabletler üf. <laughs> Üf be tabletlere bak be. Hop. Şöyle koydum. Aha koyamadık. Ya öf ya koyamadım. Tamam, şu anda şunu da şöyle koyalım. Telefonumuz, ben gri telefonu sevdim. Gri kullanacağım ya da sarıyı kullanırız arkadaşlar. Sarı bize daha uyumlu. Aynen şöyle telefonumuzu da koyalım. Bilgisayarı kapatamıyor muyum ya? Kapatılmıyormuş. Neyse. Şapkalar olmazsa olmaz tabii ki. <laughs> Şöyle pijama. Şurada pijama vardı. Heh. Güzel. Buraya da böyle uzun kollu falan koyuyoruz. Ama bir şey diyeceğim arkadaşlar ya. Bedava dolap neler var başka? Ha, şu da var. Acaba bunun yerine bunu mu koysak dedim de. Yok ya. <laughs> Bayağı iyi oldu ama. Ama bir tane daha böyle ufak bir raf koyabiliriz yani. Koyulabilir. Bence koyalım yani. Şöyle orta boyundan. Ya da direkt büyük boyundan kullanabiliriz. Şu şekilde. Bakın cam kenarına. Bence çok tatlı oldu. Evet şimdi bu kadar yeter. Şapka. Şapkalar şöyle. Ya da burada da kalsın. Güzel. Güzel. Odamız bir tık küçük olduğu için arkadaşlar ufak tefek şeyler koyabiliyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdilik bu kadar. Odamızda tabii ki oyuncaklarımız olmazsa olmaz. Miau, ay senin miyavlayışını yerim ya. Çok tatlısın. Sen şurada kal bakalım. Burası sana ait. Tamam mı? Kimse alamaz senin yüzünden burayı.
Aa, koymuşuz yalnız bundan. O zaman bunu atalım ya. Buna gerek yok. Çok da fazlalığa gerek yok yani. Okey. Şu bilyeleri koyalım. Bunlar bilye midir nedir anlamadım ama çok tatlı şeyler. Evet, şöyle üçüncüsünü de koyalım. Ay, bu da kedimizin topçuğu. <laughs> Topçuğu. Ben niye böyle kaşık çatal almışım? Neyse. Hiç sorgulamıyorum bile. Şöyle şapkalar şurada kalabilir bence. Hiçbir sakınca göremedim ben açıkçası. Evet. Ve süsleri de buraya. Ve kurdele olsun. Taç olsun. Kurdele nedir? Kurdale. Taç olsun. Böyle değişik değişik şeyler. İşte. Bunlar da parti şapkası tabii ki. Bunlar da yine süs püs. Küçük küçük. Süs püs. Öyle. <laughs> Arkadaşlar orada bir karışımlar falan oluyor ama ne olduğunu çözmeye çalışıyorum yani. Tamam. Hop, şunu şöyle koyalım. Tamam, bunu da böyle koyalım. Ay çok güzel oldu şu anda. Bak da şöyle mi koysak acaba? Şöyle durabilir ya da böyle oyuncak gibi. Aa, bunlar da kedimizin topu. Ne kadar da tatlı. Çok tatlıymış. Oscar'ın buna benzer bir sürü topu var. Evet, işte şöyle kalsın. Ay çok hoşuma gitti bunlar ya. Keşke balkonumuz olsaydı. Neyse biz de evde yetiştiririz. Nerede yetiştirelim çiçeğimizi? Neyse bir yerde yetiştiririz işte, ne bileyim. Kedi tarağı değil mi? Bakayım. Kedi tarağı herhalde. Aynen şurada Oscar'ın bu kedinin adı Oscar arkadaşlar. Oscar'ın yerini kimse tutamaz tabii ki benim için. Ama şu kedimizin adıcı <laughs> Oscar. Oscar olsun, Oscar, Oscar. Oscar. Alo. <laughs> Alo. <laughs> Şimdi böyle kaşık, ay kaşık diyorum ya. Şunu da atalım. Evet arkadaşlar, şimdi şunu da atabiliriz bence. Böyle kase gibi bir şey bulursam eğer Oscar'ın malzemelerini koyacağım. Bakalım şu olabilir mi? Şu olsun. Yazık ya. Kıyamam. Ya da arkadaşlar malzemelerini tabağa koymayalım. Yazık kediye. Gerçekten yazık. Miyavlayışına ya. Miyavlayışına kurban. <laughs> Şimdi Oscar'ın malzemeleri şurada olsun. Maması vesaire her şey oradaymış. Gel şu topla oyna bakalım. Hı. Şimdi mamalarını koyalım buraya. Bu faresi. Vay canına, harika. <laughs> Muhteşem. Vay canına. Ya da arkadaşlar küçük bir kaseye koyabiliriz. Acıktığı zaman yer. Bence aşırı tatlı durur. Şöyle bir mama bir de su kabı olsun. Haksız mıyım? Değilim bence. Şöyle mamalarını kemik yiyor Oscar arkadaşlar. <laughs> Gerçekten tabii ki kemik yemiyor ama. Of ya! Heh. Of! Biraz daha ne? Azıcık daha ne? Heh. Ya da bunu çok geriye yapalım. Hı. Ya! Olmuyor ya! Arkadaşlar çok sinirim bozuldu ya da şurada kalsın ya. Sonra yersin, ne yapayım ya? Zorla yedirecek halimiz yok ya. Tamam yeme o zaman, ne yapayım yani? Sinirim bozuldu ya. Sinirim bozuldu kedi ya. Ya yok artık ya, oraya gidilir mi? Ya miyavlayıp durma, çok tatlısın. Cidden Oscar gibi miyavlıyor. Neyse tatlım, tamam. Buna da bir su dolduralım. Ama doldurulmuyor sanırım. Ya da doldu mu bilmiyorum. Tamam. Heh, sonunda eşit olabilir. Otur bakayım şuraya. Heh, al fareni de. Oh be, sonunda arkadaşlar. <laughs> Evet, hadi bakalım şuraya koyalım. Çok güzel oldu. Hadi bakayım. Hadi bakayım. <laughs> Aha tohum. Aha ne yapıyoruz? Hayır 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 hayır. Lütfen lütfen hiçbir yere dökme. Güzel tohum bıraktık. Ay her yere tohum döktü. Allah'ım ya Rabbim. Ne kadar çok sinirimi bozdu ya. İnanamıyorum. Ha, balık kraker. Al. Al ye. Aa, çok seviyor. Balık krakeri çok seviyormuş. Tamamdır. Buraya şeyleri koyduk. Şöyle bir şeyler koyabiliriz. Bunları nereye koyalım ama? Bunları nereye koyacağımı bulamadım. Bir saniye o zaman. Şöyle bir girelim. Şunu da en küçüğünü bir alalım. Bir şey yapmayı deneyeceğim ama çok mu kalabalık olur bilemem. Ya da şöyle olsun. Olsun mu? Olsun olsun. Tamam. Sadece bu kısmını kullanacağım işte ben.
Güzel. Bence çok güzel süslemedik mi arkadaşlar ya? Siz de bedava eşyaları benimki gibi yerleştirebilirsiniz. Bence gerçekten çok güzel duruyor. Şunu da koyalım. Tamam, bu da bizim tarağımız artık. Oscar'cığım her şeyi alma. Her şeyi almazsam Oscar'cığım daha güzel olacak. Bilmem anlatabildim mi? <laughs> Şimdi tek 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 tek. <laughs> Var ya öyle bir şarkı. Ay çok güzel. Tamam, çok tatlış olmadı mı? Bence gerçekten aşırı tatlı oldu ama bu şeyi eğer şeyin içine koymasaydım tamam şey olacak. Bu arada arkadaşlar bana özel olarak hazırladığınız TikTok editlerini gerçekten çok beğeniyorum. Elinize sağlık yani, hepsini izleyip hepsine kalp atıyorum. Evet, şu diş fırçalarını. Götür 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 götür. Götür götür götür. Ben niye diş fırçası almışım hiç bilmiyorum ama bu ne? Ne be? Al ye. Zehirlenmez mi? Çok tatlıydı. Neyse kalsın burada. Tamam, telefonum bu olsun. Ben sarı telefonumu kaybettim çünkü. Aa güzel. Buraya da kitap yerleştirebiliriz. Çok güzel. Ha, tamam. Şöyle olsun. Buraya da kitap yerleştireceğiz tabii ki. Oscar'cığım, çekilir misin canım benim? Gel sen ortalıkta dolaş. Hepsini de kalan videoda yerleştiririm. Evet. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.